Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Bütün çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Şu anda sizlerin de ekranlarınızda gördüğü gibi. Toplarımız yayından önce yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz lütfen.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Stüdyomuzda saatler 21.31'i gösterirken Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. 60 adet topumuz var. 60 numara arasından 6 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler 6 numaranın 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Büyük ikramiyemiz bugün 16 milyon 97 bin 321 TL sevgili izleyenler. Arkadaşlarım şu anda tüm küsuratıyla ekranda sizlerle büyük ikramiyemizi paylaşıyorlar. Eğer hazırsanız Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Şimdi şeffaf küremizde 60 adet topumuz hazırlandı. Makinelerimiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor olacak. Toplarımız hava akımıyla karışmaya başladı. Bakalım Süper Loto çekilişimizin bu akşamki ilk şanslı numarası ne olacak? 11 ilk numaramız oluyor. İkincisi için toplarımız karışıyor.
58, 14. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com üzerinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalı üzerinden canlı olarak seyredebilirsiniz. Toplarımızı dördüncü şanslı numara için karışıyor. 35 oldu dördüncü numaramız. Yine sevgili izleyenler, Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek hem oyunlarımızı bu uygulama üzerinden oynayabilir hem de oyunların sonuçlarına yine bu uygulamadan bakabilirsiniz. Evet, son iki numaramız Süper Loto çekilişimizi tamamlamak üzere. 27 oldu 5. numaramız ve en heyecanlanan, çünkü büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan son 6. numara için toplarımız karışıyor. Ve 48 oluyor son numaramız. Şimdi numaralarımız küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geldi. 11, 14, 27, 35, 48 ve 58 bu akşamki Süper Loto çekilişimizin 6 şanslı numarası oldu sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar günleri saat 21.30'da Şans Merkezimizde canlı olarak çekiliyor. Yarınsa 15.30'da Milli Piyango çekilişimiz var. Daha sonra saat 20'de 10 numara çekilişiyle yine canlı yayında sizlerin karşısında olacağız. Çekiliş heyetimize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu akşam da bizlere canlı yayında eşlik ettikleri için. Kendileri evraklarımızı imzalarken son bir anonsla ben de yayınımızı kapatıyorum. Millipiyangoonline.com'dan hem oyunlarımızı oynayabilir, hem sonuçlarımıza buradan bakabilir ve oyunlarımızla ilgili tüm detaylara yine web sitemizden ulaşabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız hep bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.